Arkadaşlar selamun aleyküm. Malumunuz son günlerde ülkemizin bir numaralı gündem maddesi Amerika ile olan ilişkilerimiz oldu. Daha doğru ifadeyle kullanırsak Amerika ile ilişkilerimiz artık rekabetten ziyade belirli alanlarda düşmanlık seviyesine dönmüş durumda. Kanalımda Amerika ile ilgili 10'a yakın video yaptım. Bu ülkeyle aramızdaki ilişkileri elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Tüm bu anlattıklarımın özeti şu ki arkadaşlar, Mustafa Kemal'in ölümünden sonra İsmet İnönü ile başlayan süreçte Türkiye tam bağımsız olma yolundan tamamen çıkarılmış ve tam tabiriyle söylersem Amerika'nın bir vilayeti haline dönüştürülmüştür. Bu cümleyi kullanmak bir Türk milliyetçisi olarak ne kadar içimi parçalasa da tarihi gerçek ne yazık ki budur. Bazı takipçilerim İsmet İnönü'yü bu denli eleştirmemden büyük rahatsızlık duyuyorlar. Onu kahraman zannediyorlar. Oysa ki gerçek tarihi okusalar benim burada anlattıklarımın çok daha fazlası olduğunu görecekler. Gerçek tarihi okusalar İnönü'yü neden bu ülkenin başına gelmiş en büyük bela olarak tarif ettiğimi çok iyi anlayacaklar. Bizim NATO'ya alınmamız Menderes döneminde olmuştur. Ancak gerçek olan şudur ki o dönemde Reisi Cumhur İnönü'dür ve onun onayı olmadan dış politikada hiçbir adım atılamamıştır. Soğuk Savaş döneminde dünya Amerika ve Sovyetler Birliği arasında ikiye bölünmüştü. Biz Batı kampına dahil olduk. Ancak Amerika'nın dış politikada bir özelliği vardır ki o hiçbir devleti kendisine müttefik olarak kabul etmez. Müttefiği hele de yakın müttefiği olarak tarif ediyorsa bilin ki Amerika o devletin kılcal damarlarına kadar sızmış ve köle yapmıştır demektir. Dolayısıyla Amerika'nın bizi yakın müttefik olarak görmesi için NATO'ya girmemiz gerekiyordu. Burada Kore Savaşı bahane edildi ve NATO'ya üye yapıldık. Bu üyelikle Türkiye Amerika'ya adeta altın tepside sunuldu. Bunun detayına şimdi girmeme gerek yok ama şuna emin olun ki Türkiye NATO üyeliğiyle Amerika'ya adeta sömürge yapılmıştır. 1950-2002 arası Amerika ülkemizde istediği her şeyi yapmıştır. 2002 AK Parti'nin iktidara geldiği yıl olsa da herkesin gözden kaçırdığı bir gerçek var ki Erdoğan'ın başa gelmesi tamamen Türklerin devletinin operasyonudur. Bu konuyla alakalı size daha önce hiç yayınlanmamış bir video hazırlıyorum. Orada tüm detayı anlatacağım.
2002 itibariyle Türkiye ve Amerika'nın ilişkileri artık geri dönülmez şekilde değişmiş ve bugünkü seviyesine gelmiştir. Hepiniz biliyorsunuz, Amerika son 2 yıldır S-400 füzelerini diline dolamış durumda. Bize karşı sürekli bu bahaneyi öne sürmekte. En son Amerika Dışişleri Bakanı geçen hafta yaptığı açıklamada bu füzelerin Amerika'nın güvenliğini tehdit ettiğini söyleyerek adeta Türkiye'ye gözdağı vermeye kalktı. Madem ki arkadaşlar Amerikalılar böyle bir açıklama yaptı, o zaman kim kime daha fazla zarar vermiş, gelin hep birlikte bakalım. İnönü döneminde yapılan Fulbright Anlaşması'yla Amerika eğitim sistemimizi tamamen ele geçirmiş oldu. Menderes'in asılmasında yine onlar vardı. 1960 darbesinde, 12 Eylül darbesinde, 28 Şubat darbesinde, 15 Temmuz işgal girişiminde hep Amerika vardı. PKK'dan önceki terör örgütü Asala'da yine onlar vardı. Devletimiz Asala'yı bitirdikten sonra onun yerine PKK'yı getirdiler. Tam 37 yıldır bu belayla uğraşıyoruz. On binlerce insanımızı ve tüm zararlarıyla birlikte 1 trilyon dolarımızı kaybettik. Yetmedi, Türkiye'ye karşı defalarca ekonomik operasyonlar yaparak yüz milyarlarca dolarımızı çaldılar. Doğu Akdeniz'de bize ait olan petrol ve doğalgaza çökmek istiyorlar. Yunanistan'ı bize karşı silahlandırıp savaşa hazırlıyorlar. Kıbrıs konusunda sürekli karşımızda oldular. FETÖ'yü başımıza bela eden en büyük ülkelerden birisi yine Amerika oldu. Gezi eylemleriyle bize 100 milyar dolar kaybettiren yine Amerika. Aselsan mühendislerimizi şehit eden yine onlar. İsrail'e sınırsız destek vererek Müslüman dünyasını kan ve gözyaşına boğan yine onlar. Suriye'de iç savaşı başlatıp milyonlarca Suriyeliyi sınırlarımıza yığan yine Amerika. İsterseniz bu listeyi saatlerce uzatırım. 1950-2021 arasında yani 71 yılda Amerika'nın bize zararı trilyonlarca dolar, on binlerce can kaybı ve 70 yıl geri kalmamız oldu. Tüm yapılanları bir kenara bırakıp Türkiye'nin Amerika'ya verdiği zararlara bakıyorum. Son 10 yılı saymayın, sonuç hiçbir şey arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, hiçbir şey. Peki tüm bu tablo ortadayken Amerika neden Türkiye güvenliğimize zarar veriyor diye açıklama yapıyor? Hemen anlatayım. Onlar alıştıkları eski Türkiye'yi istiyorlar. Otur dedi mi oturan, sus dedi mi susan Türkiye'yi özlüyorlar. Doğu Akdeniz'deki zenginliğinden vazgeçen, yurt dışındaki tüm askeri üslerini kapatan, tüm iddialarından vazgeçen Türkiye'yi özlüyorlar. Başta Azerbaycan olmak üzere Türk Cumhuriyetleriyle birleşme hedefinden vazgeçen Türkiye'yi istiyorlar. Suriye'de kurulacak PKK devletine ses çıkarmayıp Üstüne Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz bölgesini de kurulacak PKK devletine veren Türkiye'yi hedefliyorlar. Adalar Denizi'ni Yunanistan'a bırakmış, Doğu Anadolu'yu Ermenistan'a teslim etmiş, İstanbul'un özerk yapıya kavuşturulup Rum Patrikhanesi'ne ekümenik vermiş bir Türkiye'yi istiyorlar. Yani onlar anahtar teslimi bir Türkiye'yi hedefliyorlar. Türkiye Erdoğan liderliğinde hedeflerinin peşinde koştuğu ve Amerika'nın tüm planlarını paramparça ettiği için artık düşmanlıklarını açıktan açığa yapmaya başladılar. En son malumunuz sözde Ermeni soykırımını tanıyarak bizi iyice sıkıştırmaya çalışıyorlar. Devlet soğukkanlılıkla ve akılla yönetilir arkadaşlar. Herkes Erdoğan'ın 24 Nisan'da esip gürlemesini beklerken o en doğru hareketi yaptı. Diplomaside kızgınlıkla yapacağınız her hamle daha büyük belaları ülkenizin başına açar. Dolayısıyla Erdoğan bu işi Haziran ayındaki NATO toplantısını ertelemiş durumda. Bu toplantı bizim açımızdan en önemli NATO toplantısı olacak. Bu toplantıda Amerika ya Türkiye ile bir şekilde uzlaşacak ki bu çok zor bir ihtimal ya da Türkiye'nin NATO'dan ayrılmasının süreci başlayacak. Ne kadar farkındasınız bilmiyorum. Türkiye bir müddettir NATO'dan ayrılmanın çalışmalarına zaten başladı. Bu hemen bugünden yarına olmayacak ancak bu süreç başladı. Bunun için istediğimiz askeri ve ekonomik güce kavuşmamız için biraz zamana ihtiyacımız var. NATO'daki toplantıda büyük ihtimal Amerika ile aramızda istediğimiz anlaşma olmayacak. İşte ondan sonra Türkiye'nin hamleleri başlayacak. İncirlik zaten herkesin bildiği konu. Bu üs mutlaka kapatılacak. İncirlik sadece başlangıç. Esas ondan sonra yapacaklarımız daha önemli olacak. En az İncirlik kadar önemli olan yerlerden birisi Kürecik'teki radar üssü. Onun da kapatılması gündeme gelecek. Kuzey Kıbrıs'ın tanınma süreci mutlaka bitirilecek ve Türkiye adadaki konumunu tamamen tartışmaya kapatıp kendi paylaşımını yapacak. Kuzey Irak ve Suriye'de yeni üsler kurulup bu bölgeye Türkiye tamamen yerleşecek. İpek Yolu projesine katıldık ancak resmi olarak ilan etmedik. Bunun resmi olarak ilanı yapılacak. Amerika ile yaptığımız çok kritik savunma anlaşmaları var. Bunlar iptal edilecek. Onların içimizdeki adamlarına devlet seri şekilde operasyonlara başlayacak. Hani dostlarımızla iktidara geleceğiz diyenler var ya, işte onlar için Türkiye yakında büyük sürprizler yapacak. Bu ülkenin ekmeğini yiyip suyunu içip de bize karşı düşmanlık yapanların rahatları tamamen bozulacak. Buna sosyal medyadakiler ve siyasette olanlar da dahil. Devlet kanun yoluyla hepsini cezalandıracak.
Doğu Akdeniz ve Adalar Denizi'nde müzakere süreci kapatılacak. Türkiye buralardaki münhasır ekonomik bölgelerini de ilan edecek. Bu çok önemli bir adım. Çünkü bunu açıkladığımız an bizim bölgemize giren her gemi vurulacağını bilecek. Yani savaşa hazır olduğumuzun ilanı olacak. Mülteciler konusunda Avrupa daha fazla sıkıştırılacak. Onlar birkaç mülteciyle kabuslar görürken salgın bittikten sonra Türkiye amiyane tabiriyle Avrupa'yı karıştırıp onları tercihe zorlayacak. Yunanistan istediği kadar engellemeye çalışsın hiçbir şey yapamaz. Diplomaside Asya'ya yoğunlaşılacak. Önceliğimiz Batı ile olan değil Asya ile olan ilişkilerimiz vurgusu öne çıkarılacak. Arap dünyasındaki yöneticilerin birçoğu ne yazık ki Batı'nın köpeği durumunda. Türkiye oradaki halkların üzerinde uzun süredir çalışma yapıyor. Bu kuklaların devrilmesi için gerekirse Türkiye o ülkelerin halklarını da ayaklandıracak. Türkiye gemileri tamamen yaktığı zaman Amerika'nın Irak ve Suriye'de cirit atan ajanlarını ama özellikle üst düzey ajanlarını hedef almaya başlayacak. PKK'lıların ya da DAEŞ'lıların öldürülmesi Amerika'nın canını çok yakmaz. Ama onların ajanları hedef alınmaya başlandığı an canları gerçekten yanar. Göreceksiniz arkadaşlar, Türkiye asıl gücünü Haziran'daki toplantıdan sonra ortaya çıkaracak ve işte o zaman yer yerinden oynayacak. Siz içimizdeki ruhunu batıya satmış, onların gönüllü ajanı gibi yaşayan samancılara, bu ülkenin her şeyine düşman olan o eziklere sakın bakmayın. Türkiye bu zamana kadar hem içeride hem dışarıda selim tavrı sergiledi. Ancak bir yere kadar. Haziran'daki NATO toplantısından sonra Türkiye artık Yavuz yönünü, kanuni yönünü ortaya çıkaracak. Yıllardır hazırlandığımız da zaten bu yönümüzdü. Siz koltuğunuza yaslanın ve devletimizin nasıl gücünü kabul ettirdiğini keyifle izleyin arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.